Merhaba, bugün size Yağız'dan bahsetmek istiyorum. Yağız yirmi bir aylık bir erkek çocuğu ve annesi tarafından kliniğe getirildi değerlendirilmesi için. Çünkü konuşmayla ilişkili sınırlılıkları olduğundan bahsetti annesi. Yağız'ı değerlendirdiğimde Yağız'ın hiç jest kullanmadığını gördüm. Merhaba demek için, bay bay demek için, kucağa alınmak için hiçbir jesti yoktu. Annesine bundan bahsettiğimde annesi evet bunun doğru olduğunu fakat kendisinin bunu çok önemsemediğini, çünkü Yağız'ın jestler yerine sözel ifadelerinin bir an önce gelmesinin daha önemli olduğunu, hatta jest kullanırsa sözel ifadelerin gecikmesinden kaygı duyduğundan bahsetti. O yüzden ben de bugün bu videoda jest kullanımının öneminden bahsetmek istedim. Çocukların jest kullanımı neden bilişsel, sosyal ve motor gelişimleriyle ve tabii ki aynı zamanda dil gelişimleriyle de birebir ilişkili. Bugün o halde sizinle jest kullanımından ve bunu nasıl destekleyebileceğimizden bahsedelim. Jest kullanımı çocuklarımızın bizi anlamasını sağlayabilir. Anlayamadığı bir sözcüğü, örneğin su içmek gibi, çocuğa jestle birlikte gösterdiğinizde çocuk sizin ne anlattığınızı anlayarak gereken şeyi yapabilir. Jest kullanımı aynı zamanda çocukların iletişime geçebilmelerini sağlar. Çocuk örneğin halen top sözcüğünü üretebilecek oral motor planlama becerisini geliştirmemiştir, bunu söyleyemiyordur. Ama ellerini ve kollarını kullanarak bunu size aktarabilir ve diyebilir ki top. Çok önemli bir beceri. Çünkü aynı zamanda sembolik olarak da bunu bize aktarmasını sağlıyor çocuğun henüz sözcükler gelmeden. Jest kullanımı aynı zamanda sosyal iletişimi destekler. Sıra alma, selamlaşma, vedalaşma gibi birçok sosyal beceri jest kullanımının içinde gömülüdür. Örneğin hoşça kal jestini düşünelim. Bay bay jestini. Bay bay yapabilmek için benim neler yapmam gerekir? Nelerin farkında olmam gerekir? Öncelikle ortamdaki kişinin farkında olmam gerekir, değil mi? Ortamda biri var, geldi ve daha sonra gidecek. Gideceği için ben ona bay bay yapacağım. Ama sadece bununla da sınırlı değil. Aynı anda ne yapabilmem gerekir?
Elimi ve kolumu, bedenimi istediğim gibi hareket ettirerek bu koordinasyonu sağlayabilmem gerekir. Aynı zamanda bunu herhangi bir yere değil, o kişiye doğru uzanarak yapmam gerekir. Bakın, yalnızca baybay jestinin içinde aslında birçok bilişsel beceri mevcut. Araştırmalar aynı zamanda jest kullanımının, yani bebeklerin ne kadar erken dönemde jest kullanmaya başlarlarsa, akademik becerilerinin ve dil becerilerinin gelecekte o kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Yalnızca bununla da sınırlı değil. Aynı zamanda sınırlı jest kullanımı gelişimsel gecikmeler için ipucu verebilir. Örneğin on sekiz aydan sonra biz çocukta en azından bir on on iki tane jest kullanımını bekleriz. Az sonra bahsedeceğim bunların ne olduğundan. Ve örneğin hiç jesti olmaması bir çocuğun bizim için önemli bir ipucudur. Bu çocuğun belirli gelişimsel gecikmelerde risk grubu olabileceğine dair. Ya da parmakla gösterme. İlk önce tüm eliyle, ardından da parmağıyla size belirli nesneleri göstermesi. İstediği bir nesne olabilir. Sizin dikkatinizi çekmek istediği bir nesne olabilir. Örneğin dışarıdaki köpeklerin havlaması ya da dışarıdan otobüsün geçmesi. Birçok şey. Ya da örneğin altıncı ayda bile görülebilen, çok erken dönemde de görülebilir el çırpma. Ya da çocuklarınız konuşmaya başlamadan çok daha önce kullandığı ikonik jestler. İkonik jest nedir? İkonik jest, gerçek dünyadaki o nesneyi çok daha benzeyen bir jest kullanımıdır. Mesela balonları üflemek için yapmak, balonu üflemekle ilişkili, su içmek için bunu yapmak ya da top için bunu yapmak gibi. Gerçek nesneye benzeyen jestlerin kullanımı. Çocuklar konuşmaya başlamadan çok daha önce bu jestleri kullanmayı öğrenirler. Bütün bu bilgilerimizi gerçek bir çocukta, yani Yağız'da nasıl uyguladık, annesine ne ipuçları verdik? Öncelikle şunu istedik annesinden. Yağız'a gün içinde bol bol nesneleri gösterin ve de ne olduğunu söyleyin. Yağız'ın jest kullanımını destekleyin. Ama jest kullanımını yalnızca bu şekilde desteklemeyiz. Çok daha fazlasını yapabiliriz. Örneğin ikonik jestler kullanın. Yani gerçek nesneyle ilişkili jestler kullanın. Su içeceği zaman, karnı doyduğu zaman, top istediği zaman ya da acıktığı zaman mutlaka Yağız'a jestlerle birlikte destek olun. Jestleri ve sözcüğü aynı anda kullanın. Ah, top, top istedin. Su, susadın mı sen? Aa, sana ben mama vereyim. Tamam.
Ve aynı zamanda jestleri günlük hayatınızın bir parçası haline getirin. Sabun, sabun istiyorsun sen. Hadi dişimizi fırçalayalım. Bakın, bunun gibi jestlerin kullanımıyla Yağız annesini izlemeyi, sıra almayı, annesini taklit etmeyi ve aynı zamanda bu jestlerin sembolik anlamlarını öğrenecek. Jest ya da konuşma, bunların ikisi de sembol. O zaman çocuklarımızın öncelikle jest kullanmalarını teşvik etmemiz gerekiyor ki, yani kafasındaki niyetleri çok daha pratik ve hızlı şekilde bize aktarabildiklerinden emin olmamız gerekiyor ki konuşmayı da daha istendik şekilde destekleyebilelim. Bugün size Yağız örneği üzerinden jest kullanımının neden önemli olduğunu anlatmak istedim. Sevgili ebeveynler, lütfen jest kullanmaktan çekinmeyin. İşaretler, jestleri kullanmak çocuğunuzun dil gelişimine zarar vermez. Aksine destekler. O halde bir başka videoda bir başka çocuk ve ebeveyninin hikayesiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.